Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Balıkesir Bigadiç'ten sesleniyoruz. Yanımızda market ve kuru yemiş alanında faaliyetlerini gösteren Ahmet Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Ahmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyi, sizleri gördük, daha iyi olduk.
Siz de hoş geldiniz bu arada.
Çok teşekkür ediyoruz. Ahmet Bey, bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Ahmet Kamalı. Bigadiç'te e, market işiyle faaliyet gösteriyoruz. Son bir senedir bu işe geçiş yaptık. E, daha önce başka işlerle ilgilendik ama son zamanlar pandemiden dolayı e, böyle bir ihtiyaç doğdu. Bir, son bir senedir bu işle ilgileniyoruz.
Anladığım kadarıyla burada böyle bir eksiklik gördünüz. Hemen bu eksikliği gıda sektörüyle birlikte doldurdunuz.
Aynen.
Peki tam olarak faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz, ürün ürün çeşitliliğimiz nelerdir?
Evet. Ürün çeşitliliğimiz, e, yelpazemiz geniş bizim. E, kuru yemiş ve market ağırlıklı ihtiyaçları e, Bigadiç'in halk ihtiyaçlarını gideriyoruz. E, ve bizim e, saat e, yel- saat aralığı da çok uzun. Sabah altı, gece üçe kadar açık. Burada e, halkımıza hizmet ediyoruz.
Evet, gerçekten uzun bir saat aralığında çalışıyorsunuz.
Uzun bir saat dilimi, evet. Evet, sa- uzun bir saat diliminde hizmet etmeye devam ediyoruz.
Peki paket servisimiz de mevcut mu burada?
Paket servisi yok. Burası zaten küçük bir yer. Burada herkes genellikle kendisi alıp e, ihtiyacını görebiliyor.
Peki kuru yemiş çeşitlerinize değinmek istiyorum. Burada çeşitliliğimiz nedir?
Evet. Tüm kuru yemişlerimiz e, mevcuttur. Çekirdeğinden kajusuna kadar hepsini tedarik etmeye ve satmaya devam ediyoruz.
Evet, Balıkesir halkı biraz kuru yemişe düşkün anladığım kadarıyla.
Evet, düşkün.
Özellikle çay yanında çok fazla tüketiliyor.
Kesin.
Sizin de burada çeşitliliğiniz hem açık olaraktan var hem de paketli olaraktan gramajlar haline veriliyor.
Aynen, evet.
Peki zaten bir market koşulundasınız burada. Bütün ürünleriniz burada mevcut. Peki ekstra olarak buradaki diğer marketlere oranla farkınız nedir?
Farkımız biz kaliteyi ucuza sunuyoruz. Kaliteden ödün vermedik bugüne kadar. E, fiyat politikamızda en alt seviyelerde e, satmaya devam ediyoruz. Halkımıza bu konuda yardımcı oluyoruz.
Bizi kesinlikle yani kalitede e, tavizimiz yoktur yani.
Kalitemiz her zaman önde geliyor. Peki kuru yemişlerle ilgili şunu da sormak istiyorum. Evet, diğer bütün ürünler paketli gıdalar olduğu için her markette görmeye izleyicilerimiz alışkınlar tabii ki de ama kuru yemişler ne zamanda bir tedarik ediliyor?
Evet.
Bunlar taze mi sunuluyor?
Kesinlikle tazelik konusunda sirkülasyon olan bir yer. E, haftada üç kere e, ürün alımı yapıyoruz. Taze, e, olabildiğince taze ürünlerimizi sunuyoruz.
Peki Ahmet Bey, burada malum gıda sektöründesiniz. Nelere dikkat ediyorsunuz işlerinizi yürütürken?
Biz burada markalı ürünler e, satmayı tercih ediyoruz. E, merdiven altı gibi ürünleri e, bünyemizde barındırmamaya çalışıyoruz. E, son kullanma tarihlerini kesinlikle e, önem gösteriyoruz. Bizde e, son kullanma tarihi geçmiş ürün bul- bulunmaz. Tazelik, hijyen bizde önemli konular. Bunlara dikkat ediyoruz.
Peki Ahmet Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Burada müşterimize olan e, bizim ikili diyaloglarımız gelişkin. İnsanlar e, samimiyet duygusu, e, güven ilişkileri bizi diğerlerinden ayıran faktörlerdir diye düşünüyorum.
Bigadiç'te küçük bir yer aslında. Herkes birbirini tanıyor burada.
Küçük, evet, herkes birbirini tanıyor. Aynen. Burada herkes birbirini tanır.
Esnaf da o yüzden önemlidir halk için aslında bu bölgelerdeki insanlar.
Kesinlikle önemli bir etkendir. Aynen.
Peki sizler burada işlerinizi yürüttünüz ama kaç kişilik bir ekibiniz var burada? Aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyoruz? Çünkü ma- malum kasada biraz sıra olur her zaman.
Evet, şimdi burada biz aile işletmesiyiz. Ee, şeyimiz de kalaba, ailemiz de kalaba. Ben kardeşimle birlikte yürütüyorum bu işi. Eşlerimiz de bize yardımcı. Kendi aile işletmesi olarak devam ediyoruz.
Her üç güçlü erkeğin arkasında bir güçlü kadın vardır mutlaka deyimini burada gerçekleştirmişiz.
Muhakkak.
Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Aynen. Kaliteyi ve uygun fiyatı eee, bulmak istiyorsanız sizi Yayla Market'e her zaman beklerim.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu değerli bilgiler için. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.